Galatasaray ve Kasımpaşa 28 Ekim 2024'te Süper Lig'de karşı karşıya gelecek. Maç analizi, Galatasaray'ın genel olarak üstünlüğünü işaret ediyor. Son haftalarda oldukça formda olan Galatasaray, bu sezon ligde üst sıralara oynayan güçlü bir ekip. PAOK karşısında Avrupa Ligi'nde kazandıkları maçla da moral buldular ve hücum hattı, özellikle Mauro Icardi ve Dries Mertens gibi yıldızlarla dikkat çekiyor. Takımın sakatlık listesinde Jacobs ve Ziyech bulunuyor. Buna rağmen Galatasaray, sahasında Kasımpaşa'ya karşı favori olarak sahaya çıkıyor. Kasımpaşa ise zorlu bir sezon geçiriyor, son haftalarda galibiyet almakta zorlandılar. Ligde son maçlarında Antalyaspor ile golsüz berabere kaldılar ve Fenerbahçe'ye 2-0 mağlup oldular. Hücum hattında üretkenlik sıkıntısı çeken Kasımpaşa'nın sakatlık listesinde Brakalo ve Saidiki bulunuyor. Son 5 maçta Galatasaray, Kasımpaşa'ya karşı 3'ten fazla gol attı. Özellikle iç sahada oynanan bu tarz maçlarda Galatasaray'ın erken gol bulma eğilimi yüksek. Galatasaray'ın bu maçı kazanma olasılığı %78 olarak değerlendirilirken, maçta toplam 3.5 gol üstü oynanması bekleniyor. Ayrıca, her iki takımın da gol bulabileceği öngörülüyor, ancak Galatasaray'ın baskın oyunuyla sahadan galip ayrılacağı düşünülüyor. Muhtemel skor tahmini 3-1 ya da 4-1 Galatasaray lehine olabilir.